Yani hamile olacağını bileceksiniz. Arkadaşlar tamam, şu an emniyet araçları, emniyet
Herkese merhaba arkadaşlar. Size Didem Arslan Yılmaz'dan Şükür Türkan'la ilgili haberlerim var. Şükür Türkan maalesef acı haber az önce geldi. Mustafa Erdem ve Fatma Erdem polislere bütün itirafını yaptı ve o itiraf kan dondurdu. Çünkü Şükür Türkan'ı öldüren öz babası Mustafa Erdem'di ve ona da yataklık yapan Fatma Erdem. Bunlar suçu belli oldu ve polisler tarafından savcılığa sevk edildi. Ve o savcılıkta Mustafa Erdem için çok zor bir andı. Çünkü öz kızının yerini polislere gösterecek ve polisler de gidip Şükür Türkan'ı cansız bedenini topraktan çıkaracaktı. İşte bu haber herkesi kahretti. Bizi izlemeye devam edin.